Merhaba, Türkiye'nin gündemindeki devasa sosyal konut projesini ve pek çoğumuzun aklındaki o kritik soruyu masaya yatırıyoruz. Bir yanda ev sahibi olma umudu, diğer yanda dini hassasiyetler. İşte bu ikilem arasında kalanlar için konuyu fıkıh penceresinden adım adım ve anlaşılır bir şekilde ele alacağız. Evet, işte meselenin tam kalbindeki soru bu. Yüz binlerce insan bir yandan o sıcak yuvanın hayalini kurarken, diğer yandan da attığı adımın İslami kurallara uygun olup olmadığını sorguluyor. Gelin bu sorunun cevabını hep birlikte delilleriyle arayalım. Biliyorsunuz her şey yüzyılın konut projesi olarak anılan bu devasa duyuruyla başladı. Yani rakam çok büyük, tam beş yüz bin konut. E bu kadar büyük ölçekli bir projede doğal olarak beraberinde pek çok fıkhi soruyu getirdi. Konuyu net bir çerçeveye oturtmak için gelin bir fıkhi denetim yapalım. Yol haritamız bu beş adımdan oluşuyor. Önce sözleşmenin türüne bakacağız, sonra en çok tartışılan fiyat belirsizliği meselesine gireceğiz ve ardından kura, K D V ve bankaların rolü gibi diğer kritik noktaları tek tek aydınlatacağız. İlk kontrol noktamız sözleşmenin ta kendisi. Yani ortada henüz inşa edilmemiş bir ev varken yapılan bu anlaşma fıkıh açısından nasıl mümkün olabiliyor? İşte bütün cevap sözleşmenin türünde saklı. Burada karşımıza istisna akdi diye bir kavram çıkıyor. Bu çok önemli çünkü normal şartlarda fıkıhta var olmayan bir şeyi satmak caiz değildir. Ama istisna akdi tam da bu kuralın bir istisnası. Şöyle düşünün. Bir terziye gidiyorsunuz ve diyorsunuz ki bana şu kumaştan şu modelde bir takım elbise dik. Henüz ortada elbise yok, değil mi? Ama siz anlaşıyorsunuz ve o sizin için o ürünü gelecekte imal edip teslim ediyor. İşte TOKİ ile yapılan anlaşma da fıkhen tam olarak bu. Şimdi konuyu biraz daha derinleştirelim. İstisna akdi kendisine çok benzeyen selam akdinden önemli bir noktada ayrılıyor. Selam sözleşmesinde paranın tamamını en başta peşin vermeniz gerekir. Ama TOKİ projesinde böyle bir şart yok. Ödemeler taksitlerle yapılıyor. İşte bu yüzden bu projenin bir istisna akdi olduğu çok açık bir şekilde ortaya çıkıyor. Ve şimdi geldik denetimimizin en karmaşık, en hassas ve en çok tartışılan noktasına, fiyat belirsizliği. Sözleşmeyi imzaladığınız anda yıllar sonra ödeyeceğiniz toplam paranın net olmaması, işte bu durum meselenin en kritik düğüm noktasını oluşturuyor. Peki sorunun kaynağı ne? Tam olarak TOKİ duyurusundaki şu madde. Diyor ki, taksitleriniz ve kalan borcunuz memur maaş artış oranına göre senede iki defa güncellenecek. Bu ne demek? Bu şu demek, siz bugün sözleşmeyi imzalasanız bile on ya da yirmi yıl sonra toplamda ne kadar ödeyeceğinizi tam olarak bilmiyorsunuz.
İşte bu noktada fıkıh alimleri arasında temelde iki farklı yaklaşım beliriyor. Birinci grup diyor ki, bu tür bir belirsizlik ileride taraflar arasında ciddi anlaşmazlıklara yani nizaya yol açabilir. Bu ihtimal bile sözleşmeyi geçersiz kılar. İkinci grupsa şöyle bir argüman sunuyor. Durun bir dakika, buradaki belirsizlik mutlak yani körü körüne bir belirsizlik değil. Memur maaş zammı gibi herkesin bildiği somut bir endekse bağlanmış. Dolayısıyla bu kabul edilebilir bir durumdur. O zaman sormamız gereken kilit soru şu. TOKİ'nin projesindeki bu endekse bağlı belirsizlik, fıkhın asıl yasakladığı yani tarafları kavgaya sürükleyecek türden bir belirsizlik mi? Şimdi kaynağımızın bu konuda neden ikinci görüşü tercih ettiğinin gerekçelerine daha yakından bakalım. Evet, bu analize göre sözleşme caiz. Peki neden? Çünkü fıkhın asıl amacı tarafları ileride birbirine düşürecek, mahkemelik edecek belirsizlikleri ortadan kaldırmaktır. Oysa buradaki durum mutlak değil, mukayyet yani sınırları belli bir belirsizlik. Artış oranı bir kişinin keyfine göre değil, herkesin bildiği, takip edebildiği bir kritere yani memur maaş zammına bağlanmış. Hatta bu durum karın en başta net olarak bilinmediği ama kar paylaşım oranının belli olduğu mudarebe gibi İslami ortaklık sözleşmelerindeki mantığa oldukça benziyor. Denetimimizin en zorlu etabını geride bıraktık diyebiliriz. Şimdi listemizdeki diğer üç maddeyi biraz daha hızlı bir tempoyla ele alıp sonuca gidelim. Çünkü bu konuların çözümü fiyat meselesine göre fıkhen çok daha net. İlk olarak kura meselesi. Bu konu oldukça basit. Herkesin aynı tip ve büyüklükte bir eve hak kazandığı bir durumda kimin hangi katta, hangi cephede oturacağını belirlemek için kuraya başvurmak, İslam hukukunda adaleti sağlamak için kullanılan tamamen meşru bir yöntemdir. Yani bunda fıkhi açıdan hiçbir problem yok. Peki ya K D V belirsizliği, yani anahtar tesliminde ödenecek olan katma değer vergisinin bugünden tam olarak bilinmemesi? Bu da bir sorun teşkil etmiyor. Çünkü tıpkı ana fiyattaki artış gibi K D V de devletin yasal düzenlemelerine bağlı. Yani yine karşımızda sınırları belli bir belirsizlik ilkesi var. Ve geldik son kontrol noktamıza, bankaların rolü. Biliyorum projede konvansiyonel bankaların adının geçmesi birçok kişinin kafasını karıştırıyor. Fakat buradaki kilit nokta şu. Bu bankalar size faizli bir kredi vermiyor. Yani sizinle aralarında bir faiz işlemi yok. Onlar sadece devlet adına başvuru toplama, taksitleri tahsil etme gibi işlemlerde bir aracı, bir vezne görevi görüyorlar. Dolayısıyla bu rolleri sözleşmenin geçerliliğine bir zarar vermiyor. Evet, böylece beş ana kontrol noktamızı da bir bir tamamlamış olduk. Şimdi tüm bu parçaları birleştirip bu fıkhi denetimimizin nihai sonucuna varalım. Bütün bu adımları ve gerekçeleri alt alta koyduğumuzda kaynağımızın ulaştığı sonuç oldukça net. İncelenen bu beş temel fıkhi açıdan TOKİ'nin bu sosyal konut projesine katılmanın caiz olduğu yönünde güçlü bir kanaat oluşmaktadır. Ve tabii ki bu tür fıkhi analizlerin ve içtihatların sonunda her zaman ifade edildiği gibi Bizler insan olarak analizler yapar, sonuçlar çıkarırız ama her şeyin mutlak ve en doğru bilgisini yalnızca Yüce Allah bilir. Bu, varılan akademik sonuca eklenmiş bir tevazu ve teslimiyet ifadesidir. Bu incelemeyi bitirirken aklınızda şöyle bir soru bırakmak istiyorum. Sadece bir konut projesinin bu kadar ince elenip sık dokunarak fıkhi analize tabi tutulması aslında bize daha büyük resim hakkında ne söylüyor? Belki de bu, yüzlerce yıllık kadim fıkıh ilkelerinin günümüzün karmaşık ekonomik yapılarına ne kadar esnek ve çözüm odaklı yaklaşabildiğinin en somut örneklerinden biridir. Üzerine düşünmeye değer, değil mi?